Arkadaşlar merhabalar. Yaz döneminde ananın yetersiz olduğu teşhisini koyarak kovanın anayı değiştirme kararını vermesi durumunda petek ortasında ana memesi dikmesiyle oluşan supersedur olayını göstereceğim. Yani eğer kovanınızda çok sayıda peteklerde etraflıca altlarında kenarlarında çok sayıda meme varsa bu arı oğula meyilli oluyor. Yani oradan birçok ana çıkarsa oğula kaçma ihtimali çok yüksek. Fakat eğer herhangi bir peteğin ortasında kaliteli bir meme dikmiş ise başka da herhangi bir meme yoksa buna supersedur deniyor. Ve bu supersedur anayı değiştirmek maksadıyla oluyor. Herhangi bir şekilde oğul tehlikesi yoktur bunda arkadaşlar. Ve büyük ihtimalle ana ya kanadı kopmuştur, ya bacağı kopmuştur, ya bir sıkıntısı vardır, ya yavru atmada bir sorunu vardır. Koloni bunu tespit etmiştir ve böyle bir karar verip supersedur memesi dikmiştir. Şimdi bu kovanımızda supersedur var. Ben bu olayı size anlatacağım. Bunu niye anlatıyorum arkadaşlar? Bazı arkadaşlarımız kovanımızda çok sayıda yüksük dikildi. Acaba oğula gider mi? Oğul mudur diye soruyor. Eğer bu şekilde ise bu supersedur memesidir. Anayı değiştirecek. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bırakın değişsin arkadaşlar. İyi bir olaydır. Şimdi bakalım. Önce supersedur memeyi bir görelim arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar. Bakın. Bu peteğimizde. Bakın şöyle baktığınız zaman peteğin tam orta noktasında kaliteli büyük bir ana memesi dikmişler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi başka hiçbir yerde, diğer petekleri de baktım. Hiçbirinde başkaca bir meme yok. Tekrar şöyle bir göz atalım. Evet arkadaşlar. Şimdi anamızı size göstereceğim şimdi.
Evet arkadaşlar bakın. Bakın şöyle yakından göstereceğim size. Dikkatli bakarsanız kanatlarında kopukluk var arkadaşlar. Her ne kadar arılar hürmet ediyor olsa bile dahi kanatları kopmuş. Bacaklarına bakıyorum. Bacaklarında herhangi bir sıkıntı görünmüyor ama yavru atmada sorunu var arkadaşlar. Muhtemelen ondan beklenildiği kadar güzel yavru verimi olmamış bu anamızın. Aslında güzel bir ana ve bu senenin anası. Zannediyorum görünüyor. Evet. Arkadaşlar bu anayı değiştirmek için supersedur memesi diktiler ve değiştirecekler. Biz de müdahale etmiyoruz. Anamızı değiştirmelerini sağlayacağız inşallah. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.